Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Evet, Tecvid Uygulaması beşinci videodayız. Bu e, bölümümüzde Medd-i Lîn üzerinde duracağız. Bu zamana kadar görmüş olduğumuz tecvid kuralları, yirmi bir tane tecvid kuralı üzerinde duracağız. E, yirmi bir tane tecvid kuralı üzerinden bu onuncusu oluyor. dokuz tanesini görmüş olduk daha önceki e, videolarımızda. Görmüş olduğumuz tecvid kuralları neler? Hemen hatırlayalım. Meddi tabi, ihfa, izhar, idgam me'al gunne, idgam bila gunne, iklab, meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi arız ve bu beşinci videoda Medd-i Lîn üzerinde duracağız. Şimdi Medd-i Lîn'i kısa bir şekilde anlatmak gerekirse iki tane harfimiz var. Vav harfi ve Y harfi. Bunlar cezimli olduklarında sadece cezimli olmakla kalmayıp bir de o kelime, yani cezimli vav'ın ve cezimli y'nin bulunmuş olduğu kelime durak sonuna geldiğinde, yani o kelimenin üzerinde durulduğunda, normalde bu vav'dan ve y'den sonraki harf şurada örneklerde görüldüğü gibi bakın. E, görülebiliyor mu? Evet, bu burada ve şurada şu örneklerde görüldüğü gibi R harfinin üzerinde, mim harfinin üzerinde hareke olduğu halde onlarda da cezim varmış gibi duruyoruz. Buna arızi sükun deniyor, biraz sonra göreceğiz. Burada o zaman ne yapıyoruz? Y harfinin harekesini, vav harfinin harekesini tam telaffuz edebilmek için uzatarak duruyoruz. İşte biz buna Medd-i Lîn diyoruz. Bir elif miktarından üç elif miktarına kadar uzatılabiliyor. Yani okuma hızına göre değişiyor. Hayır, nevm, bakın. Mesela burada uzatmasak ne olacak? Hayır, nevm, yani tam şey olmuyor. Nevm, yani tam yapamıyorum belki ama yani komik oluyor aslında. Hayır ama hayır, nevm, yani Y ve vav harfinin telaffuzu tam oluyor. Şimdi şunu birazcık da olsa <clears throat> anlayalım. Kur'an'daki yerde var. Meryem suresinin başındaki ayet, bir de e, Şura suresinin başındaki ayet. Huruf-u mukatta diyoruz bunlara. Kesik kesik harf şeklinde okunuyor bunlar bakın. Yani bir elif B'deki gibi. Yani K, H, Y, A falan değil. Kaf, H, Y, Ayn, Sad. Şurada bakın Ayn. Diğeri de Ha, Mim, Ayn. Aynı şuradaki gibi Ayn, Sin, Kaf. İşte bunlara la, e, ne deniyormuş? Lazimi sükun deniyormuş. Yani şunlar gibi cezimli olan e, vav harfinden sonra F harfinin harekesi olduğu halde durduğumuzdan dolayı cezim olduğu için değil, normal gerçekte de olduğu için. Yani gerçekten var olan bir uzatmaymış. Bu kadar bilsek yeter. Şimdi örneklerimize geçecek olursak.
Burada bakın Kureyş suresinde şunu görebiliyoruzdur. Kureyş suresindeki meddilinler örnek e, inceleyin demiş ya. Birinci örneğimiz burada zaten. Min cu'in ve amenehum min havf. Bir örneği burada vermiş. Diğeri de e, baş tarafındaki ilafe Kureyş'in ilafihim rihleteş şitâi ve sayf. Rihleteş şitâi ve sayf. Evet, Y harfi üzerinde bir elif miktarından üç elif miktarına kadar uzatılıyor. Burada örnekte olduğu gibi. Şimdi diğer örneklere bakalım. <clears throat> Nevm, dâiratü's sev, hadaral mevt, aleyh, cenneteyn, bil gayb. Bakın burada geçmiş olsak nevmün, dâiratü's sev'i, hadaral mevti, aleyhi, cenneteyni, bil gaybi diyeceğiz. Ama şu burada mimin üzerinde cezim varmış gibi durduğumuz için durak sonu olduğundan dolayı nevm, Ayet-el Kürsi'de var ya. La te'huduhu sinetun ve la nevm. Burada Fetih Suresinde aleyhim dâiratü's sev hadaral mevt. Bakara suresinde bu da aleyh cenneteyn bil gayb. Bakara suresinin ilk ayetleri hatırlarsınız. Elif, lam, mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gayb. Tabi durursak burada, orada normalde aslında e, <clears throat> durak yok da ama durulduğunda böyle olduğunu göstermek için. Evet. Şimdi <clears throat> Kur'an'daki yerlerinden görelim. Burası biraz önceki görmüş olduğumuz e, örneklerin bol miktarda olduğu şuradaki şeylerde ben başta vardı. Ayet-el Kürsi burası. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Bakın iki yüz elli beşinci ayet Ayet-el Kürsi. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti. Burada o şekilde okuyoruz. Diğer bir Kur'an'dan örnekte huve hayr. Burada da aynı şekilde Kâle etestebdilûnellezî huve ednâ billezî huve hayr şeklinde okunuyor. Son örnekte yine Bakara suresinin on dokuzuncu ayeti. Estaizu billah. Yec'alûne asâbi'ahum fî âzânihim mine's-savâ'iqi hadaral mevt. Geçmiş olsak mesela hadaral mevti vallahu muhitun bil kâfirin diye okuyacağız ama e, durulduğundan dolayı hadaral mevt dememiz gerekiyor. İşte meddilinde bu kadar. Yani kısaca özetlemek gerekirse vav harfi var, y harfi var ve sakin oluyorlar. Kendisinden sonra gelen harf de durak olması nedeniyle o kelimenin üzerinde durduğumuz için burada da sanki T'nin üzerinde cezim varmış gibi durduğumuz için Medd-i Lîn oluyor. Evet, Medd-i Lîn de bu kadar. Bir sonraki tecvid kuralımızda görüşmek üzere. Hayırlı muvaffakiyetler temenni ediyorum.